Değerli kardeşlerim, diyelim ki şimşek çaktı, gök gürültedi. Ne yapacağız o esnada güzel bir Müslümanca davranış için? Sevgili Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bizim örneğimizdir, rehberimizdir. O ne yapıyorsa onu yapacağız. O zaman demek ki iyi bir Müslüman olmak için onun ne zaman, hangi işte ne yaptığını bilmek lazım. Sünnetini bilmek lazım. Abdullah bin Zübeyir radıyallahu anh'ın rivayetinde Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sohbet esnasında gök gürültü ya da şimşek çaktığında sohbetini kestiği, sustuğu ve şöyle söylediği rivayet edilir. Subhanellezî, noksan sıfatlardan uzaktır o Allah Celle Celaluhu ki yusabbihur ra'du bihamdihi, Ra'd yani gök gürültü ve şimşek onu tesbih ediyor, ona hamd ediyor, ona şükrediyor. Vel melâiketu min hifetihi, melekler de öyle. O şimşek ve gök gürültüsüyle beraber Allah'a hamd ediyorlar. Min hifetihi, onun korkusundan. Melekler bile korkuyor. Neden değerli kardeşlerim? Sevgili Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şeriflerinde öyle Allah'ım diyor böyle fırtınalar, gök, rüzgar esnasında. Biliyor ki bu fırtınalar birçok kavmi helak ettiler günahları yüzünden. Kendi kavminin helak olmaması için dua ediyor. Rabbimiz hayrımıza ver, şerrinden sen koru diyor bunu. Öyleyse aslında bu yusebbihur radu bihamdihi vel melâiketu min hifetihi Ra suresi on üçüncü ayeti kerimeden on iki on üçüncü ayeti kerimeler burada söz konusu. Oradan bir iktibas bu ayeti kerimede yusebbihur radu bihamdihi, ona hamd ederek tesbih ediyor Ra'd. Gök gürültüsü şimşek akabinde vel melâiketü ve melekler dahi min hifetihi, ona olan korkusundan, saygısından. Biz de yapalım. Biz de hamd ile Rabbimizi tesbih edelim, noksan sıfatlardan tenzih edelim. Konuyla ilgili ayet-i kerimelerde Allah Celle Celaluhu şöyle buyuruyor. Hüvellezî, o öyle bir Allah ki yurikumul barka, size Şimşeği gösteriyor. Havfan ve tamaan, eh korku ve ümit duygular içerisinde. Ve yunşi'u sahabe thikal, dolu dolu bulutları meydana getiriyor sizin için. İçerisinde su var, o bulutların dolu var, yağmur var veya işte biraz önce geçtiği gibi şimşekler var, gök gürültüleri. Ve yusebbihu radu, bu raat yani gök gürültüsü tesbih ediyor Allah'ı bihamdihi, yanına hamdini de koyarak, övgüsünü, şükrünü de koyarak. Vel melaiketü, melekler de öyle, min hifetihi, korkusundan, saygısından katılıyorlar ona. Cenab-ı Allah'ı tenzih ediyorlar. Ve yursilü savaika, Allah Celle Celaluhu yıldırımları gönderiyor. Ve yusibu biha men yaşa, dilediğine musibet vererek. Evet, yıldırımlar göndermesi Cenab-ı Allah'ın bazılarını cezalandırması içindir. Bela ve musibet. Ve hum yücadilune fillah. Onlar o esnada Cenab-ı Allah'a tartışıp duruyorlar. Bizim zamanımızda da var. Bu rüzgarın esmesi, şimşeğin çakması, yağmurun yağması, göklerin gürültemesi tamamen bir tabiat olayı, bir doğa olayıdır. Bunun Allah'la dinle ne alakası var? Gerici yobazlar diyorlar. Bunlar ateist, Tanrı tanımaz veya Müslüman olduklarını söyleseler bile Kur'an'ı bilmez, sünneti bilmez, dini hiç bilmez. Ee, Batı'nın pozitif ve materyalist amaçlı mekteplerinde yetişmiş kafalardır maalesef. Ve ve şedidül mihal, onun azabı çok şiddetli. O yüzden Allah Celle Celaluhu neslimize iyi bir eğitim nasip eylesin. Yeryüzünde hiçbir şeyin ne gök gürültüsü, ne şimşek çakması, ne rüzgarın esmesi, ne yağmurun yağması, ne bir yaprağın düşmesi, hiçbir şeyin ama hiçbir şeyin bizim hayatımızda dahil Allah Celle Celaluhu'nun yaratması dışında, takdirinin dışında olmadığını bilmek lazım. İman hayatı bütünüyle kapsar. Kainatı bizimle dost kılar.
Bize büyük bir sevinç verir, ümit bahşeder. Yersiz korkularımızdan da bizi kurtarır. Varsın, onu tanımayan zavallılar tanımayarak korku içerisinde yaşasınlar. Kör tabiat, sersem doğa, başlarına ne çöre bölecekler diye <laughs> endişeyle bekliyor dursunlar. Cahilliklerinin, cahiliyelerinin cezasını dünyada böyle çekiyorlar. Ahirette daha bir başka olacak. Hoşça kalın ve selam.